Merhaba, ben Şerife Gülçin Ertan, Necmettin Erbakan Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Endüstri Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Endüstri Mühendisliği makina, malzeme, insan gibi birçok konuyu ele almaktadır. Endüstri mühendisliği kıt kaynaklarla ve mevcut koşullarla sürekli iyileştirmeyi hedeflemektedir. Sürekli iyileştirme, verimliliğin artması, zamanın doğru kullanılması ve maliyetin azalıp karın yükselmesini hedeflemektedir. Ayrıca fakültemiz Köyceğiz yerleşkesinde bulunmaktadır. Bölümde ilk olarak bir hazırlık sınıfı vardır. Bölüm İngilizce olduğu için hazırlık sınıfı zorunludur. Hazırlık sınıfını geçmek isteyenler için bir muafiyet sınavı bulunmaktadır. Bölümün birinci ve ikinci sınıfında meslek derslerine altyapı oluşturmak için matematik, fizik, lineer cebir, sayısal analiz gibi dersler görülmektedir. Üçüncü ve dördüncü sınıfta ise mesleğe yönelik üretim, planlama, finans, insan kaynakları, kalite kontrol, sistem simülasyonları, bilgisayar programları gibi dersler verilmektedir. Bilgisayar programlama ve simülasyon sistemi gibi derslerimizi okulumuzun bize bir olanak olarak sunduğu bilgisayar laboratuvarlarında almaktayız. Okulumuzda stajlar üretim ve yönetim stajı olarak ikiye ayrılmaktadır. Stajlarımız bir yaz stajı ve dördüncü sınıfın bahar döneminde uzun dönem staj olarak ikiye ayrılmaktadır. Bu bölümü seçmemdeki amaç endüstri mühendisliğinin birçok alana hitap etmesi ve iş imkanının çok olmasıdır. Ek olarak bir şeyleri analiz etmeyi ve problemleri çözmeyi sevdiğim için bu bölümü tercih ettim. Üniversitenin akademik kadrosu ve ders içerikleri başarılı olduğu için, ayrıca üniversiteye ulaşım kolay olduğu için Necmettin Erbakan Üniversitesi'ni tercih ettim. Necmettin Erbakan Üniversitesi öğrencilerine imkan olarak bilgisayar laboratuvarları ve atölyeleri sunmaktadır. Bunun dışında öğrencilere yurt dışı deneyimi için Erasmus projesini sunmaktadır. Ek olarak bölümümüzü destekleyen kulüpler vardır. Ayrıca zaman zaman sosyal etkinlikler olmaktadır. Mezun olduktan sonra özel bir şirketin üretim planlama kısmında çalışmak istiyorum. Çünkü sorunları analiz etmeyi ve onları iyileştirmeyi seviyorum. Endüstri mühendisliğini analiz etmeyi, problemleri çözmeyi sevdiğim için ve girişken bir yapım olduğu için seçtim. Girişken, problemlere çözüm bulmayı seven, iyileştirmeyi hedefleyen arkadaşlarımı bu bölümü okumaları için tavsiye ederim. Bu bölümü tercih etmek isteyen arkadaşlarıma eğer aktif, sahada çalışmayı seven, problem çözmeyi seven bir karaktere sahiplerse okumalarını tavsiye ederim. Ayrıca üniversitemizi sosyal ve kültürel aktivitelerinden dolayı tercih edebilirsiniz. Sınava girecek arkadaşlara başarılar dilerim. Necmettin Erbakan Üniversitesi geleceğin.